Ha öne geçti. Nasıl geçeceğiz şimdi, yol bitti komutanım, ne olacak şimdi burada?
Buradan geçemeyiz.
Gel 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 yüz yirmi kilometre olamaz, köprü çöktü. Ahmet taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Dur ama o zaman mecburen taş koyacağız. Allah'ım yarabbim işe bak.
Vallahi geçemeyiz buradan.
Ha geçemeyiz.
Dur bakayım.
Kesinlikle. Taş döşeme yapacağız. Abi geçebilir miyiz buradan şimdi? He? Koyalım oraya. Ne tarafa? Dur be be. Nasıl şimdi? Ümit cip böyle dursa. Acaba.
Gel buraya gel gel. Sen şuradan tut.
Böyle böyle yan yan.
Nasıl geçeceksiniz buradan?
Abi
Geçemeyiz.
dur be.
Yavaş be.
Sen dur be.
Bir dakika bak tut şunu.
Hadi gel bakalım. Ama dur be abi, bu ya böyle yan düşerse düşeriz böyle. Dur acele etme, bir plan yapalım.
Böyle yan biraz yan gidersin ben.
Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben? Mümkün değil geçeyim. Şimdi sen Ömer Usta bulur bu şeyi. Dur bakayım. Kütükleri getirsek. Ormandan kütük getirsek. Ne?
Bu derin derin bakalım.
Ya burası çok derin.
Aman abi, yılan yılanı
Bak.
Tamam.
vurmuşlar.
Yemin et.
Yılan vurmuş.
<laughs> Nerede be?
Evet, orada.
Büyük mü?
Abi
Orada.
He?
ölü be.
Vurmuşlar.
Ölü var.
Ama yılana bak. Abi nereye geldik?
Vay be vay be. Ölü yılan ha. Bir de düşsek buraya yılanlar yiyecek bizi. Gördün mü? Yılan.
Ha, dur bakayım şuraya.
Ya ya. Burada geçmez buradan.
Dereye bak, dereye, şu güzelliğe bak.
Geçmez bu araba buradan ben. Mümkün değil geçmez.
Geçmez, geçmez.
Nereden? Bak.
Buradan geçerim.
Nasıl?
Dur, dur şöyle döneyim. Yok be buradan. Bir dakika be. E yanda köprü varmış ve buradan geçelim o zaman.
Aa ulan ne uğraştırıyorsun bizi buradan be?
Ay be sen de
Ne uğraştırıyorsun buradan? Orada köprü var diyorsun bana be.
yavaş be makine tam. Lan
Ulan bu kadar olmaz be.
Ay ne var?